Merhaba genç, 10. sınıfa hoş geldin. 10. sınıfta Türk Dili ve Edebiyatı'nın çok yoğun bir müfredatı var. Evet, çok konu var ama merak etme, üstesinden geleceğiz. Ben Onur Soğuk Hoca olarak bütün 10. sınıf konularını sana anlatacağım. Elinde de zaten çok güzel bir kitap var. Çap Yayınları konu anlatım kitabımız var. Ve bu kitaptaki tüm konuları ben sana yorumlayacağım, tek tek anlatacağım. Hatta bol bol soru da çözeceğiz. Ve 10. sınıf edebiyatını çok iyi bir şekilde öğreneceksin. Yazılılardan da yüksek puanlar alacaksın. Evet, ilk dersimize başlıyoruz. İlk dersimizde edebiyat tarih ilişkisinden, edebiyat din ilişkisinden, Türk edebiyatının tarihi dönemlerinden bahsedeceğiz. Evet, ilk edebiyat tarih ilişkisi. Tabii önce edebiyatın tanımını, bir de tarihin tanımını yapalım ve ikisi arasında nasıl bir ilişki var onu beraber yorumlayalım. Şimdi edebiyat neydi? Duygu, düşünce ve hayallerin, olayların, unsurların estetik haz uyandıracak şekilde. Estetik neydi? Güzellik, güzel duygular ifade edecek şekilde ifade edilmesine biz ne diyorduk? Edebiyat diyorduk. Tarih ise, tarih deyince aklına ne geliyor? Geçmiş zamanlar geliyor, değil mi? İnsanların toplumları etkileyen faaliyetler, olayları yer ve zaman göstererek inceleyen, geçmişi inceleyen bilim dalına ise biz ne diyoruz? Tarih diyoruz. Evet, bu tanımları da göz önünde bulundurarak edebiyat ve tarih arasında nasıl bir ilişki var? Beraber ona bir bakalım. Bir kere hem edebiyatın hem de tarihin ana konusu nedir? İnsandır. Edebiyatın da ana malzemesi insandır. Tarihin de yine malzemesi nedir? İnsandır. İnsanın yaptıkları, ettikleridir. Yazarlar edebi eserlerinde tarihin verilerinden yararlanırlar. Mesela diyelim ki işte Çarlık dönemi Rusyası ile alakalı bir roman yazmak istiyorsun. Tabii ki o dönemin tarih kitaplarını, tarihi eserleri, ansiklopedileri inceleyerek ne yaparsın? O eserini oluşturursun. Ve dolayısıyla da konusunu tarihten alan roman, hikaye, şiir, tiyatro pek çok eser karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Demek ki tarih edebiyata kaynaklık edebiliyor. Tarihi gerçeklik edebi metinlerde yeniden yorumlanır. Sonuç itibariyle buradan kastımız şudur. Kurtuluş Savaşı mesela. Bu bir tarihi gerçekliktir, değil mi? Türk halkının kurtuluş mücadelesi ve arkasından Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması. Dolayısıyla o tarihi gerçeklik romanlara, hikayelere, şiirlere konu alıyor ama tam anlamıyla değil, kurgusal sanatçının zihninde uyandırdıklarıyla karşımıza çıkıyor. Tarihi bir olay, tarih açısından olduğu kadar edebiyat açısından da önemli bir kaynak olabilir. Mesela Çanakkale Savaşı, Kurtuluş Savaşı gibi önemli olaylar edebi eserlere konu olabilir. İnsanlığın karanlık dönemine ışık tutan destanlar da tarihe kaynaklık edebilir. Evet, yani edebi eserler özellikle yazının bulunmadığı dönemlerde meydana gelen sözlü edebi eserler de tarihe kaynaklık edebilir. Onu da söylemek lazım. Edebi eserler aynı zamanda tarihçilerin bilgi almak için başvurdukları önemli kaynaklardır. Bu örnekler de gösteriyor ki edebiyatla tarih arasında çok sıkı, çok yakın bir ilişki var.
Peki gelelim edebiyat ve din arasındaki ilişkiye. Şimdi din oldukça önemli bir unsurdur. İnsanlar varoluşlarından itibaren bir şeylere inanma ihtiyacı içerisinde olmuşlardır. Dolayısıyla din insan davranışlarını, toplum davranışlarını derinden ne yapar? Etkiler. Dolayısıyla böylesine önemli olan bir olgunun edebiyatı, edebi eserleri etkilememesi düşünebilir mi? Düşünülemez tabii ki. Dolayısıyla bir toplumun inancı, insanların inancı edebi eserlere de direkt ne yapar? Yansır. Edebiyatla din arasında şöyle bir ilişki vardır diyebiliriz. Şiirin ilk örnekleri dini ayinlerde söylenmiştir. Bir kere edebi eserler, edebiyat dini törenlerden doğmuştur. Mesela Türk edebiyatında ileride göreceğiz. Sığır, Yu adı verilen törenlerde Türk şiirinin ilk örnekleri var. Eski Yunan'da tanrılar için düzenlenen törenlerde şiirler meydana geliyor. Dini törenlerde söylenen ya da okunan şiirler dini içeriğe doğal olarak sahiptir. Edebiyat dile paralel olarak gelişmiş, başlangıçta dini törenlerde söylenen dua ve ilahilerle sınırlıyken zamanla maddi dünyayı, mesela ilahi aşk yerini beşeri aşkı barındırmış ve ilahi aşk yerini beşeri aşka bırakmıştır diyebiliriz. Sonuç itibariyle başlangıçta dini hissiyatlarla oluşturulan o ilahiler, şiirler daha sonra dünyevi hale ne yapmıştır? Gelmiştir. Toplumun dini yaşantısı, inançla ilgili ritüelleri edebi eserlere tabii ki konu olur. Bu anlamda edebiyat ve din arasında yakın bir ilişki vardır. Edebi eserlerin dili, konusu toplumun mensup olduğu dini hayattan etkilenmiştir. Bu nedenle dini hayat edebi dönemleri belirleyen etkenlerden biridir. Mesela bizim açımızdan baktığımız zaman İslam dini biliyorsunuz Arap toplumuna indiği için Arapça değil mi? Kur'an-ı Kerim Arapçadır. Dolayısıyla da bizim o İslami dönem içerisinde yazılan eserlerde de mesela Arapça etkisi vardır. Yani din, dili de ne yapar? Etkiler. Edebiyat dini hayatı, dini hayatta edebiyatı ve dili ne yapar? Etkiler. Örneğin eski Türkler 11. yüzyıldan itibaren gök tanrı inancına mensup oldukları için başlangıçtan 10. yüzyıla kadar geçen dönem edebiyat tarihçileri tarafından İslamiyet öncesi olarak anılırken daha sonra Türklerin 10. yüzyıldan itibaren Müslümanlaşmasıyla birlikte 11. yüzyıldan sonraki dönem ise İslamiyet etkisinde gelişen Türk edebiyatı olarak adlandırılmıştır. Hatta bu dönem Batı etkisine kadar da ne yapar? Devam eder. Şimdi geldik Türk Edebiyatı'nın tarihi dönemlerine ki Türk Edebiyatı'nın tarihi dönemleri, önce şuradan ben sana bahsedeyim. 3 tane önemli tarihi dönemimiz var. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslamiyet etkisinde Türk Edebiyatı ve Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı. Peki edebiyatımız bu üç başlığa ayrılırken neler baz alındı? Neden edebiyat tarihçileri bizim edebiyatımızı bu üç başlığa ayırdılar? En önemli iki neden burada da belirttik, dikkat et. Din değişikliği ve kültürel farklılaşmadır.
Şimdi din değişikliğinden kastımız şu. Türkler tarihi süreç içerisinde farklı inançlara benimsediler. İlk Türkler, en eski Türkler Şamanizm, gök tanrı gibi inançlara mensupken daha sonra Maniheizm, Budizm gibi inançlar devreye girdi. Sonra ise 10. yüzyıldan itibaren İslamiyet etkisi girdi. Dolayısıyla İslamiyet etkisiyle beraber edebiyatta tam bir kırılma meydana geldi. İslamiyet öncesi ürünlerde Maniheizm, Şamanizm, gök tanrı gibi inançların etkisi varken İslamiyet etkisiyle oluşan ürünlerde ise tabii ki İslam etkisi kendini ne yaptı? Gösterdi. Dolayısıyla hemen ilk başta İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ve İslamiyet etkisinde Türk Edebiyatı diye ne yapmış oldular? Ayırmış oldular. İşte bu dinsel farklılaşmadır. Din değişiminin edebiyat tarihimize direkt yansımasıdır. Bir diğer şey ise Batı uygarlığı, yani kültürel farklılaşmadır. 19. yüzyıldan itibaren Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmaya başlamasıyla birlikte işte Batı medeniyetinin işte oradaki sömürü düzenine geçilmesi, ulus devletlerin kurulması gibi nedenlerle Batı medeniyeti ilerledi. Dolayısıyla 19. yüzyıldan itibaren Osmanlı'daki genç aydınlar, sanatçılar Batı kültürünü, özellikle Fransız kültürünü benimsemeye başladılar. İşte o andan itibaren de Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı dediğimiz dönem ne yaptı? Başladı. O da işte Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecr-i Ati, Milli Edebiyat, Cumhuriyet dönemi diye günümüze kadar geldi. Yani Türk Edebiyatı'nın tarihi devirlere ayrılırken iki önemli ölçütümüz var. Bunu unutma. Bir, dini farklılaşma. İki, kültürel farklılaşma. Ya da şöyle diyebiliriz. Din değişimi ve kültürel farklılaşmaya dikkat. Tabii bunun yanında coğrafi farklılaşma, dil farklılaşması gibi başka etkenler de var ama en önemli iki etken bu dediğimiz. Ve bu etkenler çerçevesinde Türk Edebiyatı'nı biz şu dönemlere ayırıyoruz. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, bak başlangıcı belli değil, 10. yüzyıla kadar ne yapar? Sürer. Ve İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nı biz ikiye ayırıyoruz. Sözlü edebiyat, yazılı edebiyat. İslam etkisine gelişen Türk Edebiyatı ise 10 ve 19. yüzyıl arasını kapsar. Hatta burada bir geçiş dönemi var. Onu ilerleyen konularda zaten anlatacağız. Burada ise Anadolu sahasında gelişen iki tür edebiyatımız var. Birisi divan edebiyatı, diğeri ne? Halk edebiyatı. Halk edebiyatı da kendi arasında üçe ayrılıyor. Anonim, dini tasavvufi ve aşık edebiyatı olmak üzere. Bak bu tabloya dikkat et. Bu tablo yazılılarda, sınavlarda karşına ne yapabilir? Çıkabilir. Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatı ise Tanzimat edebiyatı ile başlar. Arkasından Servet-i Fünun edebiyatı, onun arkasından Fecr-i Ati, onun arkasından Milli Edebiyat dönemi, onun arkasından da Cumhuriyet dönemi içinde bulunduğumuz dönem olarak ne yapar? Devam eder. Evet, böylelikle 10. sınıfın ilk dersini bitirmiş olduk. Bu kısım önemliydi. İlk yazılıda buradan kesinlikle soru gelecektir. Burayı umarım iyi dinlemişsindir.